Efendim günaydın, mutlu sabahlar, hoş geldiniz. Gününüz aydın, sağlığınız yerinde olsun. Yaşam sağlıkla güzel başladı.
Efendim günaydın, saatler 8.45, canlı yayında Beyaz TV ekranlarında gene sizlerin karşısında olmanın vermiş olduğu mutluluk ve heyecan içerisinde bugün benim gibilerin derdine çözüm olacak çok güzel bir konuyu konuşacağız.
Sizin gibi derken?
Benim gibi derken her gelen doktorla ilgili benim bir sorunum oluyor. Plastik cerrah geliyor, burnum eğri, gözcü geliyor, gözümde gözlük. Şimdi de kalbi, mesela kalp doktoru geliyor, kalbim kırık.
Kırık mı kalbiniz?
Kalbim kırık, damarlarım kötü.
Eyvah eyvah.
Yani tansiyon zıplamış, nabız.
<laughs> Bugün gerçekten sizin konunuzu konuşacağız.
Bugün düşündüm ama şey yapamadım.
Hiç düşündünüz mü? Cesaret mi edemediniz?
Cesaret değil de baktılar senden olmaz dediler.
Aa, neden?
Vallahi ne bileyim, arkası zayıfmış benim. Ensen zayıf dediler.
Arkası zayıf derken.
Ensem de kalındır. Ama
<laughs> Şimdi ne konuşacağımızı bari sevgili seyircilerimizle paylaşalım.
ense hastalık.
Gökhan hocamızın sorunu olmayan saçları. Aslında o çok saçı olsun istiyor ama böyle mutluymuş imajı veriyor ama değil.
Evet, çok. Yalan.
Ama birazdan konuşacağız.
Ne kadar kompleksliyim anlatamam şu var olan halimden dolayı. Bu saçların ekiminde, saç ekimini konuşacağız bugün de saç ekimi pek çok merkezde yapılır olmasına rağmen şimdi saç ekiminde bambaşka bir uygulamayı konuşacağız. Yepyeni bir şey.
Ve bu konuda uzman bir ismi ağırlayacağız.
Evet.
Çok başarılı çalışmaları var. Doktor Melike Külahçı birazdan burada olacak. Peki daha neler konuşacağız? Gelin beraber bir göz atalım.
Değiş.
Dökülen saçlarımıza tekrar nasıl kavuşabiliriz? Saç ektirirken nelere dikkat etmeli? Ekilen saçın ömrü ne kadardır? Saç ekimiyle ekilen saçlar doğal görünür mü? Saç ekimindeki son gelişmeleri medikal estetik uzmanı Dr.Melike Külahçı anlatıyor. Fazla kilolardan mı rahatsızsınız? Kilo vermekte sorun mu yaşıyorsunuz? Kolay bir şekilde fazla kilolardan kurtulmak mümkün mü? Tüm bu soruların cevapları birazdan Yaşam Sağlıkla Güzel'de.
Evet, biraz önce anonsumuzu yaptık. Konusunda uzman bir hekim bizlerle birlikte. Eğer saç ektirmeyi düşünüyorsanız lütfen şu dakikalarda ekran başında kalın. Çünkü başarılı çalışmalarıyla biliyorsunuz saç ekiminde en çok korktuğumuz şey saçımız ekildikten sonra o çim adam görüntüsü oluşur mu? Artık bunları geçtik. Muhteşem teknikler var. Bu teknikleri konuşmak üzere uzman doktor Melike Külahçı bizlerle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim.
Bugün biraz önce de söyledik, Gökhan hocamızı da yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız.
<laughs> Evet.
O dedi ki bana baktılar olmuyor dedi ama
Benim saçlarım niye döküldü önce? Ben niye bu hale geldim?
Gökhan Bey öncelikle böyle gayet karizmatik gözüküyor.
yapmayın ne olur.
Herkesin de mutlaka saçının falan olması gerekmiyor. Hepimizin biraz farklı olması, hepimizin yan yana geldiğinde farklı renkler sergilemesi gayet hoş.
Benim gibiler olacak ki insanlar saç ektirmeyi özensin.
<laughs> Aynı. Ancak şunu söyleyelim, size saç ekilir mi ekilmez mi bunun bir muayenesi var. Çünkü bir saç ekimi basit bir matematikten ibarettir. İki kulağımızın arasında hiç dökülmeme genetiğine sahip saç köklerimiz eğer ki saçlı görmek istediğimiz alana bir belli oran içinde bulunuyorsa biz size yapalım deriz. Çok azsa, tabii çok fazla değil bir durum söz konusu, çok azsa verici alan gerçekten de ve bununla biz anlamlı bir değişim sizin görüntünüzde sağlayamayacaksak gerçekten yapmayalım deriz. Ya da kısmi çözümler tavsiye ederiz. Örneğin yalnız arkayı tamir edelim, yalnız önlere bir gölge koyalım gibi çözümler tarif ediyoruz. Bu çözümlerin özellikle çok uzun süredir saçsız olan deride uygulanabilmesi için de yeni yöntemler üretiyoruz. Çünkü size yapılmasıyla bu işlemin daha yeni yeni saçı dökülen 19 yaşında birinin yapılması arasında çok ciddi farklar var. Herhalde biraz da oraya geleceğiz şimdi. Dökülme yaşı eski olan kişiler için cildi rejenere ettikten sonra bu işi yapmanın daha doğru olacağını biz de kendi klinik gözlemlerimize dayanarak bir şekilde karar verdik. Kök hücre uygulaması derken işte bunu kastediyoruz. Herhalde yavaş yavaş buraya geleceğiz.
Evet.
<laughs>
Evet.
Evet. Çünkü saç ekimini tabii artık son zamanlarda her yerde hemen duyar olduk. Herkes yapmaya başladı.
Evet.
İşte önceleri çim adam modelleri vardı. Çim adamlar artık kalktı, onları sormaya gerek bile kalmadı. Ama siz yepyeni bir uygulama yapıyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi?
Çim adam, evet. Şu çim adamı isterseniz söyleyelim. Maalesef çim adam tedavülden kalkmadı.
Öyle mi?
Halen daha bana geldiğinde görüntüsünde hakikaten bu yalnızca ekimin açısının yanlış oluşuyla alakalı bir durum değil. Dağıtımın da, yani çok seyrek yapılmasının da son derece yanlış gözüktüğü durumlar ortaya çıkabiliyor. Tek başına açıları ayarlamakla çim adam görüntüsünden kurtulunmuyor. Bazen yanlış hesap Bağdat'tan dönüyor. Yani vericinin matematiği, yani yetersiz bir vericiyle çok iddialı bir saç ekimine başlarsanız uzun vadede diyelim böyle yandan baktığınızda önde çimen gibi bir miktar saç, arkası böylece açık manzaralar ortaya çıkabiliyor.
Eyvah.
İşte sizin de beğenmediğiniz ama hiç ellemeyeyim diye vazgeçtiğiniz belki kötü sonuçlar görmüş oluyorsunuz.
Tabii.
Onun için hala da biraz dikkatli olmak lazım kime yaptıracağınıza karar verirken. Doğru ellerde mükemmel sonuç veren, gerçekten de erkeklere biz kadınlar nasıl makyaj yapınca kendimizi daha güzel görmekten mutlu olduğumuz bir durum gibi erkeklerin de aynaya bakınca kendilerini daha güzel görmekten mutlu edecekleri bir operasyon bu.
Peki şunu soracağım. Doğru eller dediniz ya, şu çok önemli. Doğru eller derken biz neyi araştıracağız? Mesela diyelim ki evet saç ektirmeye karar verdik. Araştırma noktasında neyi sorgulamamız gerekiyor?
Öncelikle hangi doktorun yapacağına tabii ki karar vermemiz gerekiyor. Bu bir doktor olmalı diyeceğim, çok güleceksiniz. Bu doktor olmuyor mu yani diyeceksiniz. Evet, olmayabiliyor. Mutlaka operasyonun bir doktor tarafından yapılmasını arzu ve talep etmenizi rica edeceğiz. İkincil olarak yapılmış vaka görmek isteyeceğinizi söyleyeceğiz. Yani yaptınız da hani bir tane görelim hangisi gibi. Hatta belki bir arkadaşınız yaptı memnunsa ona bakarak gitmekte fayda var. Sonra tesadüfen iyi olmuş bir vakaya da dayandırmamak lazım bu işi. Çünkü siz de biliyorsunuz ki tıpta bir tesadüf durumu yoktur. Az tecrübe, çok tecrübe vardır. Tecrübe arttıkça kötü tesadüfler doktorun elinde giderek azalır.
Hı hı.
Dolayısıyla çok vaka yapmış bir yeri bulmakta, çok yoğun çalışan bir yeri bulmakta fayda vardır. Sonuncusu da tabii titizlik önemli. Tıpta öyle bant üretimi diye bir şey olmaz. Böyle gelsin buradan kapıdan böyle girsinler 28 kişi, oradan 48 kişi bol saçlı çık. Öyle bir şey yok. Tane tane teker teker titizlikle yapılan bir yer bulmakta fayda var diyoruz. Bunun da Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı cerrahi birimi olan bir merkez olması gerekiyor. Öyle apartman katlarında, bodrumlarda, kapıcı arkası dairelerinde lütfen bunu yapılmaması için tüketici bunu kontrol etsin.
Bunlar da yapılıyor değil mi?
Kuaförlerin arka salonlarında bu işin yapılmayacağını, bakterilerden başlayın, virüslere kadar aklınıza gelen her türlü enfeksiyona açık olduğunuzu unutmayın diyeceğiz.
Hay Allah göstermesin. Evet.
Ben Melike Hanım'ın sözlerine iki noktada katılmak istiyorum. Bir tanesi hakikaten bu işi doktor yapmalı. Ve özellikle bu işle uğraşan doktor arkadaşlarımız var sizin gibi. Özellikle bu, yoksa ben de doktorum, ben de yarın gelip de saç ekimi yapıyorum dersem de, sen kimsin yani, altyapın yok, hiçbir bilgin, birikimin, hiçbir şeyin yok. Bir, işte öyle merdiven altı, kuaför arkası gibi yerlerde bu işler yapılmamalı ki hakikaten yapılıyor. İkincisi, ben Melike Hanım'ın yaptığı saçları gördüm. Öyle böyle değil, inanılmaz. Yani bana bir şey olsa ben Melike Hanım'a giderim.
Çok teşekkürler.
Kendi burada diye söylemiyorum, bak yemin ediyorum.
Siz zaten söylemezsiniz. Hakikaten bu noktada biliyorum yani.
Yani ters de olsa tersini de söylerim.
Sizin samimiyetinizi izleyici de bence biliyor.
Samimi söylüyorum. Yani çok doğal.
Çok teşekkür ederim. Bunu
Ne
Samimi söylüyorum.
bir meslektaştan duymak bana günümü kurtardı.
güzel.
Çok çok mutlu oldum.
Bunu her yerde söylüyorum ama
Ama
<laughs> Çok
yani.
hocam bu da çok önemli bir şey.
teşekkür ederiz.
Yani kendinizi ehil ellere teslim ediyorsunuz.
Elbette, elbette.
Saç mı gizleyemezsiniz ki bir de ne yapacaksınız?
Çok göz önünde olan bir nokta. Bu da biraz gıcır. <laughs> Çok göz önünde olan bir nokta olduğu için.
Sorgu sandalyesi gibi oldu.
Evet. Sizden önce Nur oturdu o sandalyede, ömrünü tamamladı da orada.
<laughs> Aşk olsun.
Yok, o yapmamıştır.
Yani kolay değil.
<laughs>
Hocam hemen şu konuya da girmek istiyoruz. Kök hücre konusunda, kök hücreli saç nakli konusunda son derece başarılı çalışmalarınız var. Bunu öğrenelim. Nedir bu kök hücreli saç nakli?
Evet, öncelikle bunun bir mucize olmadığını ve rejeneratif medicine dediğimiz, yani dokunun kendini tamir ettiği, tıbbın tüm dallarında tamiri gerektiren tedavilerde kullanılan bir yöntem olduğunu hatırlatalım. Hocamız da çok iyi bilirler. Özellikle eklem içinde aşınmış yüzeyler oluştuğunda, artrit dediğimiz aşınmaya bağlı durumlarda, ben şimdi ortopedist oldum bir anda <laughs> haddim olmayarak kullanarak başlanan bir PRP gerçeği var.
Yok estağfurullah. Çok alanda.
Platelet rich plazma yaparak başlandı. Daha sonra kök hücre çoğaltılarak tüm omurilik felçlerinde vesaire gibi, yani dokunun hızlı rejenere olmasını istediğimiz durumlarda kullanılan kök hücre giderek plastik cerrahide derinin iyileşmesini hızlandırmak için kullanılmaya, yanık yaralarının hızlı kapanması için kullanılmaya başladı ki özellikle son zamanlarda fibroblast üretimi ve epitel hücre üretiminde çok ilerleme kaydedildi. Şu anda Türkiye'de sipariş vererek otolog, yani kendi dokunuzdan hücre üretimi aşaması bir hayli ileri aşamaya geldi. Biz de bundan yola çıkarak dedik ki dökülme yaşı ilerlemiş, yani çok uzun sürelerde saçı olmayan bir başa saç nakli yaptığımızda rejenerasyon sürecinin çok uzun sürdüğünü fark ettik. Bu süreç uzadıkça da saç kökünün yeni yerine tutunmasının zorlaştığını ve daha az başarılı olduğunu görüyorduk. Biz dokuyu destekledikten sonra, rejenerasyonunu sağladıktan sonra bu işlemi yaptığımızda ise kökün daha güzel beslendiğini, yani bu şöyle gibi bir bitkiyi nakletmeden önce toprağını zenginleştirip, gübrelendirip, havalandırıp, hatta eksik toprak varsa, çok incelmişse toprak kalınlaştırıp sonra bitkiyi yerine koymak gibi bir işlem şu anda yapılıyor. Hepimiz çok isterdik ki hiç saç kökü olmayanı dışarıda saksıda yetiştirip de oraya <laughs> koyalım. Öyle bir şey henüz söz konusu değil. Ama önce cildin desteklenip daha sonra saç naklinin yapılması durumunda sonucun çok daha parlak olduğunu, çok daha yüz güldürücü olduğunu gözlemledik.
Ne güzel. Bizim size daha çok sorumuz var ama eminim sevgili seyircilerimizin de sormak istediği soruları vardır. Lütfen ekranda görmüş olduğunuz numaralardan siz de ulaşıp özellikle saç ekimiyle ilgili merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Peki hemen şunu soracağım. Diyelim ki ekim yaptırmaya karar verdik. Kellik problemiyle karşı karşıyayız. Aynaya baktık, mutsuzuz. Size başvurduğumuzda bizi neler bekliyor?
İlk başvuruda bakılan şey hemen donör alandır. Yani iki saç, kulağımızın arasındaki saç köklerinin yapısına bakarız. Bunlar çoğulsa, yani üçlüyse, dörtlüyse ve bol miktardaysa hemen elimizde malzemenin iyi olduğunu anlayarak ve hastaya bilgi veririz. Bu miktar, yani var olan donör miktarı, verici alan miktarı yeterliyse de Bir operasyon planlaması yaparız. En önemlisi sizin beklentinizle bizim verebileceğimizin üst üste gelip gelmeyeceği. Çok gerçekçi bir beklentiniz varsa operasyon randevusu verilir. Gerçekçi değilse gerçeklere doğru size anlatıma geçilir. Eğer sizi gerçekten bu memnun edecekse bu işleme karar verilir. Çok karışık değil, diş hekiminde yapılan bir tedavi gibi. Çünkü lokal anestezi altında yapılıyor ve yatış gerekmiyor. Hiçbir biçimde sizin gündelik hayatınızda sekteye uğratmıyor. Mesela gelseniz bir hafta sonra yeniden hastanızın karşısına çıkacak gibi olursunuz. Çünkü iyileşme süresi tam 7 gün. Bu 7 günde iyileşmiyoruz aslında. Kırmızı nokta şeklinde gözüken kabuklarımızı döküyoruz. Hiç olmamış gibi bir halde yeniden normal hayatımıza, sosyal hayatımıza dönebiliyoruz. Bu süreç 7 gün aslında oldukça kısa. Mesela burun ameliyatlarında 15 gündür veyahut da göz kapağı düzeltmelerinde 10 gündür.
Evet.
7 gün yine diğer plastik cerrahi girişimleriyle karşılaştırdığımızda hiç fena bir süre değil. Tabii ki artı eksi bir gün, 2 gün her zaman işte çok hassas cilt, az hassas cilt, daha yaşlı kişi, daha genç kişi gibi farklarla artı eksi bir gün oynayabilir. Ama ortalama 7-8 gün içinde normal hayatımıza dönüyoruz. Ben giderek bu işlemi, saçın tamamlanması işlemini diş hekimliğinin bu estetik uygulamalarına daha çok benzetiyorum. Nasıl ön dişlerimizden biri kırılsa artık hiçbir şekilde bunu kabul edip razı olmuyoruz. Hemen diş hekimine gidip orayı tamamlatıyorsak, saçın dökülmesi de buna benzemeye başladı.
Doğru.
Artık anneler oğullarını getiriyorlar. Diyorlar ki böyle gezmesin doktor hanım, bu çok fena falan.
Yaş önemli mi peki burada?
Yaşın önemi yok. Şöyle ki eğer doğru bir planlama yapılırsa bizim için 22 ile 52 arasında hiçbir fark yok. Ama tabii ki 52 yaşta daha iddialı şeyler yapabiliriz. Çünkü saç dökülmesi yavaşlamıştır. 22'de ise henüz hiçbir şey belli değildir. Her an her şey olabilir. Onlara da genç hastaya da saç dökülmesini engelleyici formülleri, engelleyici yenilikleri anlatarak biraz bize de yardımcı olmalarını isteyerek, çünkü bazı destek tedavileriyle sürülen bazı dediğimiz çok ilaç yok, sadece bir tek ilaç var. Sürülen ilaçlarla saç dökülmesini yavaşlatmak bugün artık mümkün. Özellikle gençlere bu tedavilerin paketini öğretiyoruz. Orta yaş dediğimiz 60 yaşa <laughs> artık değil mi? Orta yaş 60 yaş olmaya başladı.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani ben o gencim o yüzden daha.
Onun için siz daha genç. Dolayısıyla kendime de bir paye çıkarayım hemen. <laughs> 40 yaş artık genç yaş sayılıyor biliyorsunuz. 40-60 arasında da diyoruz ki sizin saç dökülmenizin hızı kesildi. İstediğiniz gibi bir saç nakli yapabiliriz. Artık görüntünüz çok hızla değişmeyecektir. En azından önümüzdeki 10-12 yıl içinde pek yavaş değişecektir şeklinde onlara iyi haberi veriyoruz.
Evet. Şimdi daha önceki saç ekimi sohbetlerimizde hep şunu duymuştuk. Saç ekimi yapılıyor ama saçın kendisini göstermesi, artık senin saçlı hale gelmen bir yılı buluyor. Halen öyle mi bu iyileşme süreci, kendini göstermesi?
Evet, orada hiçbir değişiklik yok. Çünkü doku aynı doku, anatomi aynı anatomi, fizyolojisi de aynı fizyoloji. Hepimizin saç kökleri kendini yeniliyor. Etrafta, banyoda, her yerde gördüğümüz saç teli ömrünü tamamlamış bir saç telidir. Nur Hanım gördüğünde yaklaşık 3 yıllık bir saçına veda ettiğini anlasın. Mesela bir saç gördük, 3 yıldır baş başaydık, teşekkür ederim şeklinde.
Öyle mi?
Çünkü dökülen saç 3 yaşındadır normalde ya da 5 yaşındadır maksimum.
Dökülen saç?
3 ila 5 yaşına gelmiş saç teli atılır. Yerine hemen taze sıfır bir tane daha üretilir. Bu sıfır üretilene kadar hepsi aynı anda bu işlem cereyan etmediği için siz onu fark etmezsiniz. Sağda solda birkaç saç olarak görürsünüz. Ama bu 3-5 yılda bir kendini rejenere eden saç kökü bu işlemi yaklaşık ömrümüz boyunca 28-30 kere tekrarlayabilir. Ondan sonra o saç kökü artık yaşlanmıştır ve bu kök bir tarafa kalkmıştır, rafa kalkar, diğer aktifler yine bu işe devam eder. Yani saç kökü sürekli bir kendini yenileme ve uzatma, kısaltma işlemini sürdüren canlı bir varlıktır. Yeni ekim saçı da aynı şekilde, neden hiç değişmediğine dönersek, 9 ay mutlaka beklediğimize dönersek, yeni ekim saçı da 3 ay kendi yerinde önce dinlendikten sonra 5 yıl ömrü olacak, 3-5 yıl ömrü olacak saçı üretmeye başlar. 5 yıldan sonra peki ne olacak o saç? Yenisini üretecek. Yani saç ekimiyle yerine oturmuş olan kök saç tellerini üretecek, onun ömrü dolunca yenisini üretecek şekilde ve bunu hiç kesmeden ömür boyu devam edecek şekilde yeni yerlerinde yerleşmiş olacak. Hepimizin bildiği gibi buradaki saçımız hiçbir zaman kaybolmaz. En iyi örnek eskiden hep Demirel'i verirdik, Sayın Süleyman Demirel'i verirdik. Onun saçı biliyorsunuz hiç olmadığı halde burası çok hızlı uzardı.
Evet.
Verici alan hiçbir zaman senesensini, yani bu 25-28'i aksatmadan yeniden yeniden saç teli üreten bölgedir. Dolayısıyla ekim saçı hiç kendini aksatmadan yeniden yeniden saç tellerini yeni yerlerinde üretirler. Ama bunun için başlangıçta bir 8-9 ay beklemek gerekiyor. Aktif hale geçebilmesi için kökün yeni yerinde önce 3 ay dinleniyor, ondan sonra saç telini uzatmaya başlıyor.
Tam bu konuyla ilgili bir telefon var şu anda.
Evet, sonra
Metin Bey arıyor bizi Konya'dan.
ne diyor?
Yeni bir teknik gelişmiş. Ense köklerinde varmış ama galiba seyrekmiş. Hocamıza sorusu olacak.
Hadi.
Metin Bey günaydın.
Günaydın, iyi günler.
Hoş geldiniz. Bu ne güzel canlı bir ses. Buyurunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir şey, ben uzun yıllardan beridir, 15-20 yıldır aşağı yukarı saç sorunu yaşıyorum.
Ensemdeki saçları çok verici alanın, yani ensemdeki verici alanın çok yetersiz olduğu söylendi. Doktorlara gösterdim. Bu şekilde saç ektirmenizin imkanı yok dediler. Yani imkanı yok derken yani istediğiniz verimi elde edemezsiniz diye söylendi. Fakat şunu söylediler. Birkaç yıl sonra Türkiye'ye klonlama sistemiyle saçınızın ensenizdeki verici alandan en sağlıklı saçlar alınarak yurt dışına gönderilip orada klonlama sistemiyle saçlarınızın çoğaltılarak tekrar Türkiye'ye getirilip saçınıza nakil yapılabilir. Ama birkaç yıl bunu sabretmeniz gerekir diye böyle bir şey söylendi. Acaba böyle bir sistemin gelme ihtimali var mı?
Var mı hocam?
Çok güzel, güzel bir hayal ama bu henüz gerçek değil.
Böyle bir şey var mı?
<clears throat> Neden? Çünkü klonlama dediğimiz işlem bir embriyolojik kök hücreye, yani embriyo kök hücresine bir DNA kopyasının yerleştirilerek yeni yerine başka bir insan dokusuna bunun implante edilmesidir. Türkiye'de yapılması yasak bir işlemdir. Dünyanın birçok yerinde de yasaktır. Amerika'da deneysel çalışmalarını 2006 yılında izin verdiler. Orada da sadece deneysel olarak embriyo kaynaklı kök hücre çalışmaları şu anda yalnızca deneysel. Yani bu ne demek? Klonlama henüz yapılamıyor. Organ klonlaması da bu sebeple yapılamıyor. Birçok ülkede deneniyor. Deneysel olarak uygulanması mümkün. Ancak insan üzerinde uygulanması henüz embriyo kök hücresi uygulaması henüz mümkün olmadığından bu klonlama henüz yapılmıyor.
Evet.
Böyle bir şey olmamasına rağmen otolog hücre çoğaltmak mümkün. Yani kendi vücudunuzdan hücre çoğaltarak destek doku olsun diye bu çalışma yapılabilir. Ancak bu da saç kök hücresi değil, deri kök hücresi destek dokusu olduğundan yine verici alanı yeterli olmayan hastamıza henüz ümit ışığı doğmadı diyelim ama pek yakında diyelim.
Evet. Evet. Metin Bey'e teşekkür ediyoruz aradığı için. Bu arada şunu söyleyeceğim. Hala bu eski bir mantık var kafamızda. Halen bunu yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, tıpta pek çok alanda biz Avrupa'nın, Amerika'nın ilerisindeyiz. Bende böyle bir megalomani var.
<laughs>
Samimi söylüyorum, bu aslında megalomani değil. Bu konuda da tevazu gösteremeyeceğiz. Mesela saç ekiminde de biz dünyanın pek çok devletinden, çok ülkesinden ilerideyizdir.
Aynen öyle.
Çok da Hatta bunun bir sağlık turizmi
Melike Hanım şimdi bunu söylesin.
Aynen öyle.
de var değil mi yani?
O yüzden bizim buradan yabancı memlekete saç gidecek de o yapılacaksa zaten bizim burada Doktor Melike Hanım tarafından yapılacaktır.
Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Anladın değil mi?
Çok önemli bir şey söylediniz.
Yani bu böyle.
Bu böyle eski şehir efsaneleri, işte yurt dışına gidince yapılıyormuş. Mesela bana hala herkes soruyor.
Yurt dışı bize geliyor.
İşte İngiltere'de bir yer yapıyormuş. İngiltere'nin en önemli 3 kliniğinin 3 değerli sahibi en iyi yakın arkadaşım. Eğer bir şey olsa zaten kuş uçmayacak.
Yani.
Hayır, bırakın olmasını, ne yapıldığı bir bilmece değil artık.
Onlar gelip sizden görüyor öyle.
Aynen, enformasyon için bize gelen insanlar diyorlar ki orası yapıyormuş. Hayır, orası yapmıyor. <laughs> Enformasyon artık günümüzde çok kolay elde edilebilen, sadece entelektüel çalışkanlığa bağlı bir işlem olduğu için ve bizim de Türk doktorları olarak artık hiç kimseden geri kalmadığımızı, Evet.
Yani aynen. Evet. Evet, hiç Eksiğimiz de yok bu konuda yani.
Gayet rahat ilan ettiğimiz bir zamanda işte orada yurt dışında yapılıyor, Türkiye'de yapılmıyor diye bir şey gerçekten yok.
Yok, aynen. Yurt dışında falan bir şey yok. Ben diyorum gelsinler bana sorsunlar. Çünkü ben onların daha fersah fersah ötesindeyimdir falan.
Tabii asıl değil mi sizin cerrahi tekniklerinizi biliyorum ben de.
Havaya bak. Havaya bak. Tabii.
Onların ne kadar mükemmel yaptığınızı biliyorum.
Yani.
Ve yurt dışından pek çok hastanın elektif cerrahi için, yani seçilmiş tarihli cerrahi için mutlaka Türkiye'yi tercih ettiklerini de biliyorum.
Evet.
Yani.
Tabii ama biz de bunları yeni yeni öğrenir olduk.
Londra gibi.
Hep bize öğretilen bir şey de şuydu yani, yurt dışında bunun tedavisi var, yurt dışında.
Evet. Biz doktorlar olarak açtık da
Aynen.
Evet doğru.
vatandaşımız yeni yeni aşıyor.
Biz vatandaş olarak daha yeni yeni öğreniyoruz ama var.
Ankara'dan bir telefon var.
Hem de Emine Hanım.
Hem de Emine Hanım.
Bir beyefendi değil bir hanımefendi hattımızda.
Buyursun.
Günaydın Emine Hanım.
Günaydın, çok merhabalar efendim, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Siz iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Sağlık, sıhhat?
Sağlık biraz üşütmüşüm ondan hariç bir iyiyim Allah'a şükür. Ben kızım için aramıştım.
Geçmiş olsun. Buyurun, hocamız sizi dinliyor.
Hayır.
Kızım orta birden itibaren saçları seyrelmeye başladı ve cansız bir saç haline aldı. Bu hala devam ediyor. Bir türlü bunun nedenini bulamadık.
Kaç yaşında şimdi kızınız?
Şu anda 29 yaşında.
Oo.
O 29.
Ve çok üzülüyor bu saçlarının seyrekliğine.
Evet,
11-12 yaşında başlamış.
11
29 yaşında.
Evet.
yaşından 20 yaş. Şimdi ilk önce,
Ya arkaları tepesine rağmen daha iyi ama bayağı cansız bir saç.
evet, kadında da erkek tipi saç dökülmesi görülebiliyor. Kızınızı çok acil bir dahiliye uzmanına götürerek ilk önce tiroid bezini, yani şuramızdaki tiroid bezinin fonksiyonlarının normal olup olmadığı konusunda bir tetkike
Gerekiyor.
göndermenizi isteyeceğiz çok acil olarak. İkinci olarak da kadın doğum uzmanına gözükerek hormon dengesinin yolunda olup olmadığının bakılmasını tavsiye edeceğiz. Eğer son günlerde ağır diyetler yapmışsa ya da diyet yapmayı alışkanlık haline getirmiş bir çocuksa, bilmiyorum. Bu diyetlerden vazgeçmesini, çünkü yükselen alçalan kalori alımında saçları hiç iyi gelmediğini hatırlatmak istiyoruz. Özellikle 10 kilo alıp 10 kilo verenlerin saçlarının sağlam kalması pek mümkün olmuyor.
Benimki ondan döküldü demek ki.
Hatta <laughs> siz alıyor musunuz?
Yok, ben hiç yapmıyorum rejim. <laughs> Belki de ondandır.
Hiç yapmamak saç için belki daha iyi.
Fazla kaloriden dökülmüş olabilir mi?
Fazla kalori.
Dolayısıyla sonuncu sebep de yine Türkiye'de çok gözüken saç dökülme sebebi kadınlar için demir eksikliği anemisidir.
Evet.
Bir de o açıdan bakılırsa çok kolay bir tetkiki vardır. Demir desteğiyle saçlar hiç olmazsa bugünkünden daha kötü olmaz. Var olanı korumak adına da önemli bir adım alır.
Evet, Emine Hanım'a teşekkür ediyoruz ama hocamızın lütfen söylediklerini harfi harfi yerine getirin. Çünkü kız da çok genç ve sosyal açıdan da onu çok ciddi bir şekilde etkileyecektir, değil mi?
Evet, elbette. Çok çok değerli. Yalnız genç değil, her yaşa saç yakışıyor. Hangi yaşta olursanız olun, genç olun, yaşlı olun, saç güzel bir şey.
Tabii.
Hatta bembeyaz bile olsa saç olunca güzel gözüküyor.
En güzel aksesuarımız. Güzel.
Tabii.
Hepimiz aynı fikirdeyiz.
Tabii. Şeyi soracağım hocam.
Saç ekiminde bu demin bahsettiğiniz kök hücre yöntemini günümüzde tüm hastalarınıza uyguluyor musunuz? Yoksa onun da ya sana kök hücre olmaz deyip normal saç ekimi yaptığımız hastalar var mı?
Bu da güzel bir soru. Bunun endikasyonunu biz saç dökülme yaşıyla orantılıyoruz. Çok uzun zamandır dökülmüş ve dış dünyaya maruz kalan başlara bunu daha çok öneriyoruz. Ama daha yeni dökülmüş, yaş genç, rejenerasyonu hızlı olacak bir dokuya pek de gerekli değil diyoruz.
Peki ben hep şunu merak ediyorum. Saçımızı ektiniz. Belirli bir süre sonra saçımız çıkmaya başladı. Daha sonra o çıkan saçlara kendi saçımıza yaptığımız muameleyi yapabiliyor muyuz? Mesela fön çekilebiliyor mu? Beyefendiler jöle sürebiliyorlar mı?
Elbette. Boyayabiliyorlar, her şey yapılabiliyor. Yapılacak tek şey uzayan saçı güzel bir şekil vermek. Birçok hastamız saçı uzadıktan sonra kıyamıyor, kesemiyor. Lütfen kesin saçınızı, kesince uzamayacak diye korkuyorlar. İstediğiniz kadar kesin. Hatta cımbızla koparsanız bile o saç yeniden uzayacaktır. Hiç korkmayın. Niye koparasınız ki tabii. Koparmayın. Ama dediğimiz gibi diğer saçlardan hiçbir farkı yok. Uzadıkça kestirip şekil vereceğiz.
Ne güzel.
Hocam son 3 dakikaya giriyoruz. Şaban Bey hemen hatta girmiş, Kayserili ya.
Ama enteresan da bir soru soracak Şaban Bey.
Enteresan da bir sorusu var, Türk milletine özgü. Günaydın Şaban Bey.
Günaydın.
Hoş geldiniz, buyurun hemen.
Sağ olun. Ben şey soracaktım. Benim saçımın arka kısmında, ön arka kısmında bir açılma oluyor yavaş yavaş.
Heh.
Ona sarımsakla ilgili tıbbi şeyler yapıldığını söylediler. Sarımsağın faydası var mıdır? Önce bunu soracaktım.
Sarımsak sürelim mi?
Evet, kaç yaşındayız?
Evet. 47.
Bu dökülme böyle para gibi kenarları keskin sınırlı mı?
Hayır, zor fark ediliyor yani. Daha henüz başlangıcı gibi.
Seyrelme gibi mi yoksa böyle para gibi belirgin?
Seyrelme gibi.
Sanki böyle bir yer, bölge bölge, yer yer yani.
Seyrelme gibi.
Evet, sadece ön arka kısımda.
Ön arka kısım dedi zaten kafanın yarısı gitti.
Yok, yarısı gitmedi. Şöyle tam sizin sivri kısım var ya, orası gibi yani.
<laughs> Nasıl bir böyle?
Peki.
Şimdi bu
Şaban Bey, sizi tebrik ediyorum. <laughs> Verdiğiniz örnek harikaydı.
sizinki gibi.
Peki. Bakalım hocamız ne söyleyecek. Teşekkür ediyoruz aradığınız için.
Şöyle diyeceğiz, bu erkek tipi dökülmeye çok uyan bir tarife benziyor. Seyrelmeye tarifinize bakılırsa. Eğer çok başındaysanız ilaç tedavilerini size tarif edebiliriz. Bize bir telefon açın. Veyahut da eğer ilerlemiş cilt artık bayağı gözükür hale gelmişse de saç ekimi için bir donör olan, yani verici alan muayenesi lazımdır. Fotoğraf çekerek de yine bunu yaptırtabilirsiniz. Her türlü danışmanlık işlerini de biz kendimizi sorumlu hissediyoruz. Çünkü insanların doğru bilgilendirilmesi de çok önemli bir şey. Hem bu verici dediğimiz alanın bir fotoğrafını hem seyrelmiş alanın fotoğrafını çekip yollayın bize. Eksper doktor hemen söylesin fikrini, gönderelim size.
Evet. Ekrandaki numaradan Melike Hanım'a nasıl ulaşacağınızı öğrenebilirsiniz arkadaşlarımızdan. Sarımsağı sürelim mi?
Sarımsağı sürmeyelim.
Hayır. Ben kafama sarımsak sürsem bir şey olur mu mesela?
Bu alopesi areata dediğimiz bu para para dökülmelerde kullanılan bir yöntemdir. Ancak dayandığı mantık şu: sarımsağın yüksek asidik etkisi sebebiyle cildi biraz irrite ederek orayı aktive etmeye dayalı. Yüzyıllardır bilinen de bir şey. Dökülen saça sarımsak iyi gelseydi dünyada saçı dökülmüş insan herhalde kalmazdı.
Kalmazdı. Herkes de sarımsak kokardı.
Ayrıca da bu koku pek de hoş olmayacağı için insanlara bunu çok tavsiye etmiyoruz.
Evet. Evet. Son bir dakika içerisinde bir şey daha sormak istiyorum. İnternette bir sürü şeyler görüyoruz. İşte saçınızı bilmem ne sürün, bilmem ne losyonu sürün, saçlarınız fışkırsın falan. Böyle şeyler var mı hocam?
Böyle şeyler maalesef yok. Siz de biliyorsunuz ki yani kozmetik evet kullanıyoruz, cildimize iyi geliyor ama kısıtlı bir faydası var.
Değil mi?
Aynen ve saç losyonlarının çok ciddi bir faydası yok kozmetikse. Ama saç ilaçlarının içinde özellikle belli bazı kimyasal moleküller olan bazı ilaçların dökülmeyi durdurucu etkileri var. Bu da kanıtlanmış.
Evet.
Etki mekanizmaları hakkında da web sayfamızda çok detaylı açıklamaları var zaten.
Sonuçta bu saçla ilgili iyi gelecek şeyler zaten saçla uğraşan doktorlar tarafından size önerildi. Gerisi bence işin tamamen piyasa, pazar kısmı.
Evet, kozmetiklerden uzak duruyoruz. Aynen.
Hekime danışın.
Evet, bir bilene ve işin uzmanına danışmakta fayda var. Biz bugün işin uzmanına sorduk, ondan yanıt aldık. Dr.Melike Külahçı, lütfen bu ismi bir kenara not edin. Gün gelir eğer saç ekimine ihtiyaç duyarsanız kendinizi uzman bir ele teslim edin. Hocam çok teşekkür ediyoruz size.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok keyifliydi. Yine bekleriz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili seyircilerimiz, ekran başından ayrılmazsanız, aynaya baktığınızda ve saçınızdan memnun değilseniz konuştuk, kellik problemi yaşıyorsanız neler yapacağınızı ve kilolarınızdan memnun değilseniz ne yapacaksınız? Ekran başında kalırsanız bunun da bir çözümü var.